Sizlerle birlikte kargo simülatör çekiyoruz. Hemen oynayalım. Ben bu oyunu bayağı bayağıdır oynuyorum. Ben biraz proyum, siz de indirebilirsiniz. Oyunda hep beraber oynayabiliyoruz. Nerede olduğumuz uzaklığı, uzaklıkla belli. Mesela ben Volvo aldım. Bu Volvo altı yüz bin, altı yüz bin T L falan. Ben yola çıktım şimdi. Modifiye merkezi var mı? Bir haritaya bakacağım da. Haritanın zaten büyüklüğü böyle. Buralarda yok. İçten süreceğim ben. Siz dıştan da sürebilirsiniz. Böyle ücretli geç, geçişler falan da var. Böyle böyle oynuyorum ben. Arkadaşlar bakın. Tır, şurada tır var ya. İşte o tırın arkasındaki e, ner, şeyi, yükü nereden aldığımızı gösteriyor. Ön tarafı yükü nereye götüreceğimizi gösteriyor. Alt tarafı alttaki üç nokta şey e, kaç kilometre kaldığını gösteriyor. Böyle. Oyun çok ya.
Arkadaşlar e, ders çalıştı. Ekran olmaz.
Arkadaşlar şimdi modifiye merkezi arayacağım. Bulabilirsem arabayı modifiye edeceğim. Siz de görebilirsiniz. Orada ben bayağı bir video izleyeceğim. Param çok az. on bir bin. Bununla bir tane bile araba alamıyorsun. Şu ana kadar hiçbir tane yok. Gözükmüyor. Ya arkadaşlar ben yük alıp geliyorum. Arkadaşlar Şanlıurfa'ya geldik sayılır. Çok az kaldı. Şanlıurfa'dan bir tane yük alacağım. Çekicine Ya direksiyon kendi kendine dönüyor bak. otuza git diyor, ben kırkta gidiyorum. on sekiz T L şey yaptılar. Hemen şey yapalım. Onardım. iki bin <laughs> iki bin yedi yüz T L verdim. Ee, Şanlıurfa'nın yükleri göremiyorum şu an. Kırmızı ışıkta duralım. Arkadaşlar ben bir su içip geliyorum. Ve arkadaşlar geri döndüm. Şurada bir tane adam var. Beklese miydim ya? Bir dakika, ben multiplayer şeyi açmayı unuttum. Quick. Ha bir de arkadaşlar beraber oynamak için Quick'e basıyorsunuz. Bakın şu. Göstereceğim şimdi. İstanbul'a gitsem mi acaba? Şirketime mi gitsem? Arkadaşlar multiplayer'e bas multiplayer'e basıyorsunuz. Ben de bu diyor. Sizde quick join ya da başka bir şey diyecek. Siz quick'e basacaksınız. Şanlıurfa'dan almayacağım ben ya. Manisa'dan alacağım. Gidiyorum. Ne haldeyim? Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Lan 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 lan. Arkadaşlar burada bir tane abi, abiş varmış. Tabii ben şey yapamam. Çarpamam. Oha, araba uçuyor lan. Ne yapayım oğlum? Ceza yiyorsam yiyeyim. Adam bize korna çaldı, ben de onu çaldım. Adam yürümüyor lan. Ana attı beni. Neyse tekrardan girdim. Bir şey olmaz.
Kardeşim.
Oğlum bir kere ben buradan yük alacağım. Yo hak. İki teker çok gidiyor.
Arkadaşlar ras, rastgele bir tanesini seçeceğim. Ee, kargoyu mu seçsem ya? Kargoyu seçeceğim. Ya da ben de şu traktörü seçeyim. Onu seçmeyeceğim. Arkadaşlar ben bu arabayı seçtim. Adamla aynı yere gitmeyeceğiz de. Aha. Bu adam ne seçerse ben de onu seçeceğim. Bismillah. Neyse gidiyoruz. Ana. Dört araba da yeşil. Üç tanesi şey. Üç tanesi mavi. Ben de arabamı mavi yapacağım. Ne olur şey alıyor. Heh. Hmm. Hemen devam ki. Arkadaşlar bin kilometre kala videoyu bitireceğim. Ya da bir bin beş yüz kilometre kala bitireceğim. Videodan sonra devam edeceğim. Neyse. Gidiyor. Ne haldeyim? Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay.